Mobil oyundan herkese selamlar. Bugün Gameloft'un bir oyunu var. Ninja Up.
Ninja Up.
Şöyle ilk bakışta sana bir şey hatırlatıyor mu? Böyle tarz olarak falan.
Mario vari zıplamalı bir şeyler galiba.
Ha, bana Flappy Bird'ü bayağı hatırlattı.
Aman. Harbi.
Aslında çok da basit. Aynı onun gibi bir hareket yapıyorsunuz. Bu amca böyle zıplıyor ya. Bunun altına bir ağ geriyorsun. Başlıyor zıplamaya.
Hmm.
Allah.
<laughs>
<laughs> Koyduk kafayı.
Bizim ninjalıkta bu kadar.
Bizim Türk ninjası bu kadar olur.
O ne lan?
Ondan sonra bu amcalar geliyor.
Bunlar da düşman.
Tabii bunlara da vurmaman lazım ama
Çok iyi. Vallahi 200'ü geçtin.
gittikçe hop be yapamadık.
Ha. Fena değil aslında.
Olay bu. Yani gerçekten bayağı bağımlılık yapan bir oyun. Flappy Bird gibi ben de böyle oynarken dalıp gidiyorsun.
Bir hırs yaptırır hani.
Başka şeyler düşünüyorsun. Ay Allah. <laughs> Oyunun bir şeyi var yalnız. Çözemedikleri bir durum var. Şu kafalarında pervaneli tipler çıkıyor ya. Hayır.
<laughs>
Kafalarındaki pervaneli tiplerin nerede çıktığını göremiyorsun. Yani sen atıyorsun, bu böyle 100 metre giderken
Ha o. <laughs> Yalnız bu sahneler için izlenir, bu güzelmiş ya.
ama hırs yaptım ya, dur.
Aynen işte amaç o. Güzel hırs yaptırıyor.
<laughs> Çekil. Heh, geçtik. Şimdi bak ben bir 100 metre gidiyorum ya. En sonunda bir yerde adam çıkıyor. Ben ne bileyim o nerede çıktı mesela. Şunu göremiyorsun, tamam mı?
Bu imkansız ama.
Ya bunu ben nasıl geçeyim?
Bu olmamış. Ya tamamen şans faktörünü bıraktılarsa olmamış o iş.
Kesinlikle yani. Yani orada herifin zıplamasının ortasında yolun önünde adam çıkıyor. Ben ne yapabilirim ki ona? Hiçbir şey yapamam. İşte en büyük sıkıntısı o. Sadece yavaşladığı zaman adamların çıkması lazımdı bence.
Evet, ya da bir ikon gibi bir şey gösterebilirdi yukarıda.
Yani ha ya da öyle bir şey. Ona göre yapayım. Allah.
Yalnız az evvel bayağı 50'şer 50'şer metre zıpladı. Nasıl?
Tabii tabii. Tabii. Bak. İşte tam şeye bağlı bu bak.
Baksana bir anda 40 metre. Ha gerginliği, ipin gerginliğine göre şey.
Adam ipin gerginliğine de bağlı.
Güzel. Baksana şuna. Uçtu. Galiba rekorunu geçtin.
Yürü be.
Bak şimdi.
Ah işte. Gördün mü?
Aa, bu tüm gazı kaçırdı ama olmadı bu.
Oldu mu bu ya? Olmadı. Aynen öyle. Aynen. Yalnız 480 metrede çıktığımı söyleyeyim.
Maşallah iyidir.
Yarım kilometre. Evet. Benden bir buna 4 işler abi. Ya da hadi 3,5 mu olsun?
3,5 olsun hocam. Ya o şeyi düzelttikleri zaman bakarız.
3,5 olsun. Evet. O hoş olmamış. 3,5 oldu. Bogami gel artık. Görüşmek üzere. <laughs>